Yumurta domatesleri önce iyice bir yıkıyoruz. Süzekliğe alıp kurutacağız ve daha sonra doğrayacağız. Domatesleri kurutma işlemini Mustafa amcaya yaptırıyoruz bugün. Çok böyle detaylı kurutmana gerek yok Mustafa amca. Sadece öyle suyunu al bırak. Heh, yeterli. Mustafa amca bize yardımcı oluyor.
Adamlar iştahsı açar domatesi.
Aynen, adamın iştahını açıyor. Kıpkırmızı. Mevsim domatesi, yaz domatesi. Eline sağlık Mustafa amca. Domateslerin bazılarını ikiye böleceğiz. Bazılarını da dörde böleceğiz. İkiye böldüklerimizi birbirinden koparabiliriz. Dörde böldüklerimizi koparmayacağız. Onu dörde böl bir Mustafa amca. Koparmadan. Evet. Sonra böyle aç çiçek gibi. Ayır iyice.
Vallahi bu yetişmemişler.
Hah, çok güzel. Bunlar kışın salatalarda, makarnada çok güzel oluyor. Yoruldun mu? Yapabiliyor musun daha?
Yaparım bütün canı.
Buraya da bırakabilirsin Mustafa amca bu tepsiyi.
Hı.
Zaten güneşe götüreceğiz.
Aha.
Eline sağlık Mustafa amca. Çok güzel oldu vallahi.
Oo.
Şahane oldu. Şu yarımların şöyle iki tane çizik atıyoruz. Daha rahat kuruyor.
Evet.
İkiye kestiğim domateslere şöyle iki tane çizik attım. Kabuğunu delmemek şartıyla. Çok daha rahat kuruyacak ve tuzunu da biraz içine alacak. Şöyle de biraz ayıracağım.
Dörde dildiklerimizi de şöyle iyice birbirinden ayırdım ve şimdi güneşe götürüyorum. Bunları aşağı yukarı üç saat önce güneşe koymuştum. Bakın hemen kurumaya başlamışlar ve biraz da tuz serptim. Şimdi yenilerini bırakıyorum güneşe. Bunlara da birkaç saat sonra biraz tuz atacağım. Yerinden hiç oynatmıyorum, ters çevirmiyorum. Suyu içinde kalarak kuruyor. Domatesler bir gün sonra bu şekilde. Akşam nemden korumak için üzerlerini bir bezle kapattık. Hiç dokunmadan, ters çevirmeden bu şekilde formunu koruyarak kuruyacaklar. Domateslerimiz bir hafta içinde kurudu. Yalnız çok fazla tuzlamadığımız için ben bunu bir bez torba içinde buzdolabında saklayacağım. Renkleri de çok güzel görünüyor. Kararmadılar. Deneyenlerin şimdiden ellerine sağlık diyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.